Merhaba, Happy With Çetin kanalına tekrar hoş geldin. Bugün daha çok genç arkadaşlarla alakalı hayatının baharında geleceğe doğru umutları olan arkadaşlarla ilgili ya da öğrencilerle ilgili ya da hep genç olanlarla ilgili dünyanın en ünlü kişisel gelişim uzmanlarından, daha çok iş dünyasıyla alakalı pratikleri ve kitaplarıyla ünlü Robin Sharmadan on üç çok önemli hayat tavsiyesi dinleyeceğiz. Robin Sharma aslında benim nedense geç keşfettiğim ama bütün kitaplarını geçen birkaç yıl içinde bütün kitaplarını okuduğum çok ilginç bir kişilik ve hayat felsefemi nihayet bulmak açısından kitaplarının çok büyük yardımı olan bir yazar. E, şöyle bir ortak özelliğimiz de var. E, Goa yayınlarından çıkmıştı Ferrarisini Satan Bilge. Benim kitabım Damdan Düşen de Sohbetler de kişisel gelişim kitabım yine Goa yayınlarından çıktı. Yani bu kişiyle bir şekilde bir ortak yönümün olması benim için büyük bir gurur. Dolayısıyla hemen uzatmadan konuya Robin Sharma'nın ya da Ferrarisini Satan Bilge'den çok önemli on üç hayat tavsiyesi şu anda başlıyor. bir. Hayatımıza soktuğumuz şeylere ve insanlara daima dikkat etmeliyiz. Bize ilham ve enerji veren yerlerde zaman geçirmek ve bizi yükseltip yücelten insanlarla bir arada bulunmaya dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla gelişme ve ilerleme istiyorsan, gelecek, yakın gelecekte bir hayat görüşün, bir hayata dair planın varsa eğer, buna ulaşmanın en iyi yöntemi yanındakilere dikkat etmen ve bulunduğun ortamlara dikkat etmendir. Hayatına soktuğun şeylere ve insanlara dikkat edeceksin. Bu kadar basit. İkinci hayat tavsiyesi gerçekten çok önemli ki Robin Sharma bunu çok büyük şirketlerde C E O'lara bu tavsiyeleri veriyor ki dolayısıyla bizim bunları burada duymamız genç arkadaşlar için ya da hayata dair planları olan insanlar için bence çok önemli ki benim çok işime yaradı. Ve asıl ikinci tavsiyesi şu: küçük işleri yapma şeklimiz her işi yapma şeklimizi belirler. Küçük olanları iyi yaparsak aynı zamanda daha büyük çabalarımızda da mükemmelleşiriz. Bu konuda diyor ki gerçek bilgeler zaman içinde elde edilen sıra dışı sonuçların gün be gün atılan küçük adımlarla gerçekleştiğini bilirler. Dolayısıyla küçük şeyleri yapma şekline dikkat et. Hani Uzak Doğu felsefesinde olduğu gibi her ne yapıyorsan gerçekten onu yap. Sadece onu yap. Ama küçük iş deyip de geçme. Bu küçük şeyler bu büyük şeyleri. Hani her çok fazladan gelir diye bir laf vardır ya. O küçük şeylere bakış açın ve o küçük şeyleri yapma şeklin geleceğini çok bambaşka yerlere taşıyabilir. Zaten bu küçük şeyler dediğimiz hayatın kendisi. Hayatın kendisiyle yeterince ilgilenirsen, anda kalarak onlarla ilgilenirsen geleceğin bambaşka yerlere gidebilir. Üçüncüsü Robin Sharma diyor ki eylem düşünceden daha iyidir. En küçük eylemler en cesur niyetlerden daima daha iyidir. Velhasıl niyetin olabilir, çok önemlidir. Planların olabilir, çok önemlidir. Ama ilk adımı atmak, o sihirli mekanizmayı çalıştırarak o ilk adımı atmak, eyleme geçmek ancak seni bir yerlere götüren şey olacaktır. Eyleme geç. Dördüncü tavsiye şu. Başkalarıyla iletişim kurma şeklin, kendinle iletişim kurma şeklini de ortaya çıkarır. Sonrasında çok benzer şöyle bir tavsiyesi de var. Başkalarına nasıl davranıyorsan kendine de öyle davranıyorsundur. Velhasıl öncelikle barışman gereken kişi, iletişim kurman gereken, sevmen gereken kişi kendinsindir. Öncelikle aynada gördüğün kişiyle barış. Onunla konuşmana, onunla iletişim şekline dikkat et. Bu dış dünyaya iletişim şeklini, dış dünyaya bakış şeklini, dış dünyayı düşman ya da dost olarak görme şeklini belirleyecek. Öncelikle kendinle barış, kendinle iletişim şekline bu aşamadan sonra dikkat et. Beşinci tavsiyesi yine eylemle alakalı aslında. Diyor ki hata yapmaktan asla korkmamalısın. Zira insanlar böyle öğrenir. Yani risk al, güvenli bölgenden çık, yeni şeyler dene, yeni şeyler deneyimle. Alacağın sonuçların hepsi hata olarak nitelendirilmez aslında. Bunlar tecrübenin de tanımında vardır. Bunların hepsi bir şekilde tecrübe olur ve seni gideceğin yere hangi seçeneğin götüreceğini bilmeni sağlar. Sharma'nın altıncı tavsiyesi geleceğe bakmakla alakalı. Hepimiz beş yıl ileri bakmalı ve bugünkü hayatımızla ilgili o zaman pişmanlık duyacağımız şeyleri hayal etmeye çalışmalıyız. Sonra da o pişmanlıkları bugünden engellemek için harekete geçmeliyiz. Yani beş yıl sonrasını düşünmekle ilgili bir pratik yapman gerekiyor. Bunu muntazam olarak, aylık olarak, belki yıllık olarak yapmalısın. beş yıl sonrasında bugün yaptığın şeylerin seni nereye götürdüğüyle ilgili biraz düşünmen gerekiyor. Pratik yapman gerekiyor. Bugün yaptıkların seni istediğin hedefe götürüyorsa ne ala. Ama o hedefe götürmüyorsa o zaman pişmanlık yaşayacaksan şimdiden önlemlerini almaya başla. Yedinci tavsiye genç insanlar için gerçekten çok önemli. Diyor ki gelişim ve ilerlemenin rahatsızlığını göze aldığınız her seferinde daha da özgürleşirsiniz. Yani gelişim ve ilerleme şüphesiz ki çok basit, kolay yollar değildir. Bunun rahatsızlığını göze alırsan eğer her seferinde daha özgür ve daha sen olarak mutlu, huzurlu ve aklındaki seni sen yapan geleceğe ulaşma ihtimali var. Ama bu yolun çok kolay olduğunu kimse sana söylemiyor. Sekizinci tavsiyede toplumla ilgili, yani senin düşüncelerinle ilgili, yani özgün bir hayat yaşamanın gerekliliğiyle ilgili bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki toplum bizi hayatlarımıza maddi şeyleri doldurmaya teşvik eder.
Oysa ki akıllı olanlarımız bilir ki bizi asıl zenginleştiren şeyler daha sade olan zevklerdir. Yani bunun Türkçesi şu: sahip olmaya ne kadar bağımlı hale gelirsen var olmaya o kadar az zaman ayırırsın. Sıcak bir günde hafif bir esintinin seni mutlu edebilmesi, yorucu bir iş gününde eve dönerken yıldızlarla karşılaşıp onların güzelliklerini fark etmen ya da sevdiklerinle yemek yerken onlarla sohbet etmek. Bu tür basit zevklerdir aslında asıl insanları zenginleştiren. Dokuzuncu tavsiyesi aile ve sevdiklerinle alakalı bir tespit aslında. Diyor ki bir soruyla başlıyor. Neden genelde ailemizdeki insanlara, arkadaşlarımıza ve hatta tanımadığımız insanlara davranmayacağımız şekilde davranırız? Ve burada bir sonuca varmaya çalışıyor. Acaba onların bizi zaten kolayca affedeceklerine mi güveniriz? Bunun asla mazeret olmadığını bil. Kendi ailene de olması gerektiği gibi sıcak davranmaya mecbursun. Yani onlar senin nazını çekmek zorunda değil. Bu bir yerden sonra işleri daha kötüye, vicdan azabına sebep olacaktır. Bunun farkına var. onuncu tavsiye de özgün bir hayat yaşamakla alakalı ki kitaplarında bu konuya çok önem veriyor. Diyor ki kendine verebileceğin en önemli hediye özgün bir hayat yaşamaya kararlı olmaktır. Toplumun baştan çıkarmalarından arın. Kendi kurallarınla, kendi değerlerinle ve kendi hayallerinle uyum içinde yaşa. Bunu bir manifesto olarak düşünebilirsin. Artık kendi hayallerim, kendi kurallarım ve kendi değerlerime özgü, özgün bir hayat yaşayacağım. Bunun üzerine biraz düşünmek gerekiyor galiba. Şu anda ben de bu aşamadayım. Gerçekten özgün bir hayat yaşamak kavramı yaşam felsefesi içinde bence önemli bir yer tutmak. on birinci tavsiyesi hayatın bir günün genişletilmiş versiyonu olmasıyla alakalı. Yani hayat aslında her gündür. Her günü yaşama şeklini, hayatı yaşama şeklini belirler. Diyor ki her günü bütün hayatın bir kesitiymiş gibi yaşayabilirsin. Küçük günlük gelişmeler ve bahaneler olmadan. Yani ulaşmak istediğin hedefine seni götürecek olan hayatın o küçük versiyonlarıdır. Küçük işleri yapma şekline dikkat et. Her gün atacağın küçük adımlar seni asıl hayaline götürecek olan merdiven taşlarını oluşturmakta. on ikinci madde genel bir felsefe içeriyor. Yani sevme kavramının metafiziği üzerine. Diyor ki ne kadar iyi yaşadığın, ne kadar sevdiğinle alakalıdır. Kalp beyinden daha bilgedir. Onu onurlandır. Ona güven. Onu izle. Yani buradaki sevgi kavramını canlı ya da cansız her varlığa yönelik olarak geliştirme ihtimalim var. Zor bir şeyden bahsediyoruz. Metafizik bir kavramdan bahsediyorum çünkü ama sevgi kavramı üzerinde düşünülürse eğer bambaşka, elle tutulmaz, sadece düşünceyle alakalı bu kavramın inanılmaz bir enerjisi ve gücü var. Nasıl kullanacağın konusunda muhtemelen içgüdülerin yardımcı olacaktır. Ve son maddeye gelirsek diyor ki kendin ve sevdiklerin için güzel bir hayat kur. Mutlu ol ve bol bol eğlen.
Ve toplumun tanımlarına göre değil, kendi tanımlarına göre başarılı ol. Önemli ol. Hayatını anlamlı kıl. Bir işe yara. Dolayısıyla insanlar seni gördüğünde sevinsin. Sevdiklerine zaman ayır. İnsanlara yardım etmede gönüllü ol. Bunların hepsi yaşam kaliteni yükseltecek şeylerdir Robin Sharma'ya göre ki sonuna kadar katılmaktayım ve altına imza atarım. Cumartesi günü buluşmak üzere, hoşça kal. Ama ve lakin abone olmayı da unutma ki kanal daha ileri bir seviyelere yavaş yavaş gelebilsin.